Merhaba arkadaşlar, Fatih Selim ve Yusuf burada otelin bekleme salonunda feribota bineceğiz az sonra. Gerçek otelimize doğru yola çıkacağız. Burada iki gün boyunca başka bir otelde kaldık. Şimdi diğer otelimize geçiş yapmadan önce buradaki bekleme salonundaki oyuncaklarla oynuyorlar Yusuf'la Fatih Selim. Adadaki oyuncakları görelim. Türkiye'nin oyuncaklarına benziyor muymuş bakalım. Lego koymuşlar buraya Fatih Selim'le Yusuf oynasın diye. Ay ne kadar güzel. Aa, burada da aynı bir Keloğlan var. Gördünüz mü?
Keloğlan değil ama.
Oyuncaklar. Ama değil değil mi? Ne peki?
Bir şey işte.
Ha, ne yapıyorsunuz siz?
Adını da bilmiyorum. Bak.
Çocukların canı sıkılmasın diye oyuncak koymuşlar buraya. Fatih Selim'in ayağı uf olmuş. Düştü biliyor musunuz? Of, uf mu oldun annem? Göster bakayım. Göster annem, ne oldu? Acıdı mı? Oo, düştün mü? Bak burada otelin feribotunu bekliyoruz biz şimdi. Feribota bineceğiz. Denizin içinden feribot bizi otelimize götürecek. Orada çok güzel sürprizler var.
Bak. Baksana kule yap.
Kule mi yaptı? Harika olmuş. Fu fu de bakayım.
Dur ben bir şey.
İkiniz birlikte oynayın ama, tamam mı?
Ben mavilerle bir şey yok.
Mavilerle ne yapıyorsun bakayım? Ben de göreyim ne yaptığını.
Şunları.
Ay ne güzel, ne güzel.
Baksana.
Burada bak, şurada pervaneler var, dönüyor. Burası çok sıcak.
Baksana. Kuleye baksana.
Bize serinlik veriyor. Bakayım kuleye. Oo, çok güzel.
Güzel oldu.
Wow. Muhteşem.
Bak burada yeterince var.
Evet, yeterince var. Bakayım. Balıklar nerede acaba?
Balıklar denizde.
Denize mi gitmişler?
Denizin altında yüzüyorlar.
Tamam.
Bazı
Bak bize su verdiler. Susarsan sen içebilirsin, tamam mı?
Elinde ver.
Elinde tut anneciğim suyumuzu. Bak feribotumuz burada. Ay, feribotumuza bineceğiz. Tatile gidiyoruz biz. Ne kadar da kocaman feribot. Çok güzel. Gidiyoruz şimdi, feribotumuza bineceğiz. Bakın kocaman bir feribot denizin içinde. Harika, çok güzel. Arkadaşlar Yusuf'a ve Fatih Selim'e denize düşmesinler diye böyle yelek verdi abiler. Fatih Selim denize düşmesin diye. Bak ne kadar yakıştı benim oğluma ya. Yusuf'a da giydirdik. O da düşmesin diye ona da yelek verdiler. Feribota bindi diye abiler ona böyle bir can yeleği verdiler. Ama aslında onu giymekten hiç hoşlanmadı Fatih Selim. Çıkarmak istiyor ama Çıkartmamamız lazım. Çünkü bak deniz var burada. Feribota bindik. Çok hızlı gidiyoruz. Suya bir düşersek boğuluruz. O yüzden bu yelekten giymemiz lazım. Yusuf, gördün mü? Yusuf'un da yeleği var. Çok güzel. Harika. Yusuf'un da birazcık midesi bulanmış. O yüzden böyle duruyor. Ama feribottan inince midesinin bulantısı geçecekmiş. Bak suları göstereyim mi ben size, sular nasıl? Kocaman bir feribota bindik biz şimdi. Fatih Selim de burada uykusu geldi galiba. Şimdi denize gidiyoruz ama otelimize gidiyoruz. Arkadaşlar geldik. Adamıza geldik. Fatih Selim şimdi feribottan inecek. Hadi in anneciğim babayla birlikte. Peçete verdiler ellerini silsin Fatih Selim diye. Peçetemiz var bak, böyle rulo yapmışlar. Yusuf'un da biraz midesi bulanmış ama şimdi geçti. Değil mi anneciğim? Geçti.